Bekle beni Survivor. Sarı fırtına geri geliyor.
Görmüyorum. Eksik ol.
İyi hazırlanın. Çünkü ben hazırım.
Vazgeçtim mi? Hayır. Ne mi istiyorum? Gerçek Yağmur'u göstermek.
Survivor normal bir yaşam değil. Korkaklar, ağlayanlar, vazgeçenler karşımda duramaz.
Hayatım hep dövüştü. Profesyonel kickbokstan tam 6 defa dünya şampiyonu. Kobra Perviz.
Tecrübelerimi yanıma aldım. Bu defa daha fazla.
Tam 6.
İki Survivor yoktum. Demişler ki öldü. Şimdi herkes hazır olsun. Survivor'ın kralı Turbo Tur abi geri döndü. Şimdi herkes hazır olsun. Survivor'ın kralı Turbo Tur abi geri döndü.
Ben geliyorum.
Yeni bir hedef, yeni bir mücadele, yeni bir şampiyonluk bizi bekliyor.
Çok heyecanlıyım, sabırsızım. Çünkü kazanmayı çok özledim.
Ben Aycan Yanaç. Kaybettiğim her şeyin sonunda kendimi kazandım. Yarım kalan hikayeme son yazmaya geldim.
Bazı şeyler yeniden yaşanmalı. Savaşmak, kazanmak ve şampiyon olmak.
Herkes çok uçtu. Herkes çok istiyor. Ama bir şey unutuyorlar. Ben geliyorum.
Ne istediğini bilenin önünden tüm alem çekilir. Ben o şampiyonluğu istiyorum.
Beni yeterince tanımadınız. Arkanıza gölge, içinize korku, hikayenize konu olmaya geliyorum.
Survivor zordur. Hayatta kalmaya çalışırsın. Bir sen olmamak daha zordur. Çünkü benimle savaşırsın.